Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu videoyu yirmi sekiz ya da yirmi dokuz Ekim tarihine koymayı planlıyorum. Bu nedenle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız temalı Atatürklü tişörtümü giymek istedim. Ee, şimdiden hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyet bize en güzel hediye, lütfen ona sahip çıkalım. Ve bugünün konusuna geçiyorum. Ee, yaklaşık iki aydır full time çalışıyorum ve full time öğrenciyim. Master yapıyorum burada bildiğiniz gibi. Sizinle iki aylık deneyimimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu videoda Türkiye, Öncelikle bu videoda Türkiye'deki eğitim sistemi, yani üniversitede aldığım eğitim sistemiyle buradaki eğitim sistemini karşılaştıracağım. Türkiye'nin bazı artıları var, buradaki eğitim sisteminin bazı artıları var. Eğer seneye ya da gelecek senelerde Avrupa'da, Çekya'da master yapmayı düşünüyorsanız, hedefliyorsanız bu video yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi introdayız, ardından e, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi iki aylık deneyimlerime başlıyoruz. Ama başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu videoyu dikine çekiyorum. Dik çekme sebebim de tişörtümün ve atımın güzelce çıkıyor olması. İnşallah, umuyorum ki çok fazla kötü yorum almam. Niye yan çekmedin, dik çektin, video küçük vesaire, video kalitesi küçük vesaire gibi. <clears throat> Evet. Şimdi yine sol tarafımda laptopum var. Ara ara oraya da bakacağım. Şimdi ben Marmara Üniversitesi İngilizce İktisat bölümünde okudum ve bizim derslere geçme şeklimiz çoğunlukla vize artı finaldi. Vizenin yüzde kırkı, finalin yüzde altmışıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İkinci seneden sonra da çan gelmişti. Not ortalamaları uf, tavan yapmıştı çalışan öğrenciler, çalışkan öğrenciler için. Okula devam yoktu ve çoğu kişi çalışıyordu. İş, işlerde çalışıyorlardı, staj ya da paralı olarak başka işler yapıyorlardı. Ve sadece sınavdan iki üç gün önce bizlerden, işte ben hep okula giderdim. Bizlerden notları alıp ardından iki üç, sınavdan iki üç gece önce sabahlayıp böyle hiç uykusuz okula gelip sınava girip geçerlerdi. Ya da hocayla konuşurlardı. Bir şekilde üç beş puan artı alınırdı. Şimdi burada böyle olacağını sandım ben açıkçası. Çünkü ben paralı okuyorum. Benim için bu okul ve şey diye Prag Ekonomi Üniversitesi'nde okuyorum. Bu okul benim için paralı. Düşündüm ki Türkiye'deki gibi her özel okul gibi para verince düdüğü çalarım ve hiç derse bile gitmeden geçerim. Ama öyle değilmiş gerçekler. Burada gerçekten sizin çalışmanızı bekliyorlar. Şöyle şey yok. Sadece vize final yok Marmara'da olduğu gibi.
Ee, dediğim gibi ben sadece Marmara'yı biliyorum. Marmara ile karşılaştırıyorum bu okulumu. Belki başka okullar Türkiye'de farklı olabilir. Ve sadece vize final yok. Ben şu an yedi ders alıyorum. yedi dersimin hepsinin, hemen hemen hepsinde sunum yapacağım. Hemen hemen hepsinde proje ödevi var. Grupla yapmanız gerekiyor. Bir de tek başınıza da yapmıyorsunuz. Yani çoğunluğunda grupla yapmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Tabii beş altı tanesinde grup çalışması yapmanız gerekiyor. Böylelikle sizi ileride iş hayatında da ekiplerle çalışmaya yavaş yavaş hazırlamaya çalışıyorlar. Bir kişi lider oluyor. O iş bölümü yapıyor. Dönem sonunda puanlamayı da onlar yapacak. Ben de bir dersin lideriyim. Bakalım eşit puanlama yapabilecek miyim çalışanlar arasında, ekip çalışanlar arasında göreceğiz. Başka ne var? Derslerde devam yok Marmara'daki gibi ama mesela bir tane olasılık dersim var. Probability and Mathematical Statistics galiba. Tam adını bilmiyorum açıkçası. İki haftada bir vize var. Toplamda beş vizesi, bir finali, beş tane de ödevi var. Mesela geçmek için sadece bir dersi on bir barikat var yani. Böyle her hafta derse gidip öğrenme, dinlemeniz, öğrenmeniz gerekiyor ve hafta sonunda çalışmanız gerekiyor. Çünkü iki haftada bir vizesi var. İki haftada bir de ortalama, iki haftada bir de sınav, e, sınav diyorum. Ödev koyuyor sisteme. Siz ödevi alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Burada da öğrenciler birbiriyle çok şey paylaşmıyorlar. Marmara'da da çok paylaşmazlardı. Böyle küçük arkadaş grupları vardı. Ben mesela çok sevdiğim arkadaşlarımla paylaşıyordum notlarımı. Burada o da pek yok. Herkes tek tabanca gidiyor. Yani evet, şöyle bir düşünüyorum. Evet, ben paylaşmaya yatkınım mesela ama çoğu insan paylaşmıyor. Onları da yadırgamıyorum. Çünkü ben de Marmara'da okurken mezun olduktan sonra C E O olarak çıkacağımı düşünürdüm. Böyle o notlarla, aa senin olasılığın A A mı? Oo istatistiğin B C mi? Git buradan falan gibi e, muamelelerle karşılaşacağımı sanıyordum. Öyle bir dünya olduğunu düşündükleri için notlarını paylaşmıyorlar. Çok da beni etkilemiyor açıkçası ama çalışırken derslere gitmek çok zor. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Aynı anda hem okuyup hem çalışmak nasıl bir his, nasıl zorlanıyorum, nasıl insanlıktan çıktım. Bununla ilgili bir video da haftaya geliyor. Vize final yok dedik fark olarak. E, derslere devam ikisinde de yoktu. Türkiye'de de yoktu, burada da yoktu. Burada part-time çalışmaya teşvik ediyor okul aslında. İki buçuk gün okul. İki buçuk gününüz boşta ama boy, iki buçuk gün o boşlukta da çalışırsanız, eğer sadece okumaya geldiyseniz bile çok zorlanırsınız. Benim gibi full time'ları zaten düşünemiyorum. Uykuya ve veda edin, hafta sonuna veda edin. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla iki yıl, üç yıl görüşemeyeceksiniz yani çok zor. Ben hiç bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim.
Burada en çok sevdiğim şey formülleri ezberlemiyorsunuz. Ee, Sınavdan iki saat önce hoca Teams'te paylaşıyor formülleri ve onları basıp getiriyor. Siz soruya göre istediğiniz formülü kullanabiliyorsunuz. Başlıklarını da yazıyor neyle ilgili olduğunu ama bu hocadan hocaya değişir muhtemelen. Yani ben hoca olsam başlıklarını yazmazdım. Bilmelerini beklerdim. Neyi nerede kullanacaklarını. Ee, formülü ezberlememenin bir artısı kafanız yorulmuyor. Zaten hani o formülleri aman Allah'ım ezberleyeceğiz diye ben en azından benim için Marmara'da bir zulümdü. Onları ezberlemek çok uzun süre alıyordu. Bir ikinci e, artısı da hoca formülü paylaştığında şöyle bir formüllere bakıyorsunuz. üç aşağı beş yukarı hangi tip sorularla karşılaşabileceğinizi kafanızda oturtabiliyorsunuz. Bilmediğiniz formül varsa onunla ilgili e, slaytta, onunla ilgili kitaptaki kısma bakabilirsiniz. Öyle bir artısı var. Az önce de bahsettim. Burada her derste sunum var. Hemen hemen her derste. Hemen hemen her derste e, proje ödevi yapıyorsunuz. Hemen hemen her derste sunum yapıyorsunuz. E, bunu az önce söyledim, kendimi tekrarladım. E, ve çoğu derste de discussion paper yazıyorsunuz. Bu Marmara'da yoktu. Çoğu üniversitede olduğunu sanmıyorum. Ama bence çok güzel bir şey. Benim ilk işimden ötürü ben e, rapor yazmaya ve okumaya çok yatkınımdır. E, mevzuat okudum e, üç buçuk dört yıl boyunca, proses okudum, işte banka prosesleri vesaire. O nedenle okuma, düşünme, sorgulama ve onunla ilgili rapor yazma e, kısmım çok gelişmiş. Ben çok zorlanmıyorum. Ama e, arkadaşlarımdan bazılarının zorlandığını görüyorum. Bu bence Türkiye'nin bir eksiği. Paper, makale okuyup ardından onunla ilgili görüşleri yazıp bir hafta sonra da sınıfa gidip tartışıyoruz. Yani tartışma dediğim tabii ki de kavga dövüş değil. Şimdi bunu buradan böyle anlayanlar da olabilir. Ben bu makalede şöyle düşünüyorum. Bizim ülkemizde de bu makale böyle olabilirdi diye hem kendi ülkenle karşılaştırıyorsun hem de o makaleyle ilgili genel bir yorum yazıyorsun. Bu bence çok güzel bir şey. Ama aşırı yorucu. Yani sadece öğrenci olsaydım belki bu kadar yorulmazdım. Ama çalışırken çalışırken geceleri okuduğum için o elli sayfa, altmış sayfalık makaleler aşırı zorluyor. Bir de genelde iki tane koyuyorlar. altmış artı on beş yirmi sayfa, işte yetmiş seksen sayfa okumanız gerekiyor bir buçuk haftada vesaire. Evet, maksimum bir buçuk hafta, iki hafta verildi galiba bu zamana kadar. Zorlanıyorum ama yine de hoşuma da gidiyor. Hoşuma gitmesinin sebebi ben eski bir inek öğrenciyim. O günler aklıma geliyor, eğleniyorum ama dediğim gibi çalışırken çok zor oluyor. Daha başka ne farklılıklar var?
Şey çok kötü. Bizim mesela sadece iki tane sınıfımız vardı. Dersler hep o sınıflardaydı. Şimdi burada her sınıf başka bir, her ders başka bir sınıfta. on beş dakikalık ders araları var. Böyle koştur koştur bir sağa bir sola, eski bina, yeni bina, işte diğer binalar. Sürekli bir şey halindesiniz. Böyle hareket halindesiniz. Ben bunu ortaokulda yapıyordum. Her ders arasında işte din kültürü dersi vardı. Din sınıfına giderdik. İngilizce dersi için İngilizce dersi sınıfına giderdik falan, böyle koştururdum. O zamanlar tabii on iki on üç yaşlarında enerjim vardı herhalde. Şimdi birazcık zorlanıyorum açıkçası. İşte tuvalete mi gideyim, şeyi maskeyi çıkartıp bahçede birazcık hava mı alayım, su mu doldurayım, kahve mi içeyim, sınıfa mı koşayım? Bu birazcık zorluyor. Burada en büyük eksik tezsiz yüksek lisans. Bu nedenle ben bu kadar çok ödev yapıyorum. Bu nedenle ben bu kadar çok derse gitmek zorunda kalıyorum. Bu nedenle bu kadar çok grup çalışması var. Çünkü bu master tezli. Burada tezsiz bir master yok. Çünkü buradaki eğitim sisteminde master zaten bir must. Yani Türkiye'deki gibi olsa da olur, olmasa da olur ya da kişisel gelişim için ya da işte müdür olmak için yapılan, yalandan yapılan M B A ya da Tabela Üniversitesi derdik biz. Tabela Üniversitelerinde yapılan masterlar gibi bir şey yok. Keşke olsa. O zamanlar çok laf söylemiştim onlara. Şimdi mumla arıyorum. Bu nedenle zorlanıyorum. Bir de bunu da söylemek istiyorum. Ee, onu bilip de gelin. Buradaki masterlar iki yıl. Bir de son olarak şeyden bahsedeyim. Şimdi bunu daha önce de söylemiştim. Bizim lisanslarımız dört yıl. Tabii ki de ön lisans okumuyorsanız üniversiteniz dört yıl. Genelde dört artı bir ya da hazırlıkla beş yıl. Burada üç yıl bachelor yani lisans, iki yıl master. Bunun bize şimdi hem bir artısı var hem de bir eksisi var. En azından benim özelimde. Ben mesela econometrics, işte mathematical economics, statistics bu dersleri bachelor'da yani lisansımda verdim. Çok da iyi notlarla vermiştim. Ama yedi sekiz yıl olmuş. Şimdi tekrar işte yirmi sekiz yaşında bir zarın işte atıldığında altı gelme ihtimalinin, işte olasılığının üç ile çarpılmasının, beş ile çarpılmasının e, hesaplanması acayip zor geliyor. Mesela regresyon dersinde çok zorlanıyorum. Econometrics regresyonu alt alta almıştım galiba üçüncü sınıftayken. Yani bir şeyler hatırlıyorum böyle ama yani buğulu, aşırı buğulu. O yüzden de tekrar tekrar çalışmam gerekiyor. Bu bizim bachelor'ımızın dört yıl, beş yıl olması bize birazcık artı ama şey olarak artı. Orada mezun olup direkt buraya gelirseniz zaten çoğu şeyi bildiğiniz için hiç hani çok fazla çalışmadan sayısal dersler en azından yüksek notlarla geçebilirsiniz. Ama benim gibi işte iki bin on altıda mezun olup iki bin yirmi birde master'a başlarsanız o aradaki beş yıl özel sektörde de her gün türev integral alıp olasılık hesaplamadıysanız acayip zorlanıyorsunuz.
Ama yine de güzel. Yani umuyorum kalmam. Dönem sonunda notlarımla ilgili de bir video çekeceğim. <laughs> Kalmayacağımı düşünüyorum. Bir tane dersim sıkıntılı. Regresyon dersi. Önümüzdeki haftalarda sınavım var. Benim için dua edin. <laughs> Bu video da böyle bitsin. Burada okullar genel olarak güzel. Benim okulum da V Ş E de güzel. Eğer benim okulumdaki benim bölümümü seçmek isterseniz Economic Data Analysis master'ımın adı. Onunla ilgili de özel bir video da çekebilirim. Bana D M'den de ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Her şekilde sorulara zaman buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen abonelerim için bu ay yine temaya ağaç dikeceğim. Hoşça kalın. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Beni izlemeye devam edin.